Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Durun, bekleyin.
Trident'i nasıl alabiliriz?
Bakın, bir tane yatağım var.
Çıkarmaya çalışırken hiçbirine denk gelmedim.
Hmm.
O yüzden direkt şu an Trident'e boğuk aramak istiyorum.
Hatta su yatakları ben atıyorum.
Saat şu gürcü yaptıktan sonra bugün zaten direkt bütün gün uyudum neredeyse. Şu an ne kadar vaktim bilmiyorum ama büyük ihtimalle şu anda bana silahları da yapmam lazım.
Neyse, ben bir yerde ölmüştüm arkadaşlar, bilerek öldüm.
Yoksa yapamadan fight atacağız. Yani tam hazırlıklı olamayacağım. Evet,
O da bu seriye başlarken bu serinin ismi
tekrardan girdim. Ve harlamak için kullandığım bir tane elmas kılıcım vardı benim.
ne olsun? Ya da serinin ismi
Bunlar. Aha.
hmm, ismi
Boğuk var ama belki de boğuklardan üçlü çalışırken gelin size büyüsü basmak.
ne olsa Kalama Büyücü Adası olsun.
Sadakat büyüsü sadece Trident attığımızda bize
Bu serinin ismi Büyücü Adası ve reklam geldi. Bakın reklam.
bilirse Trident'i böyle
Neden ne? Neyse am.
Yakın
Bu seriye başlarken yani ölmeyeceğim.
Ayrıca yağmur yağdığı zaman
Ölürsem zaten sıkıntı olmaz.
Minecraft'ın en güçlü zırhıyla bu Trident'i koymuş yüzde karşıya neler olacağını siz düşünün. Abi sonunda be.
Neyse biz devam edelim.
Ne? Abi gülücük atıyor bir de ya, şerefsize bak. Benden önce almış Trident'ı. Tamam abi tamam.
Evet, şimdi ilk odumuzu kırıyoruz.
Bam bam.
İlk odunumuzu kırıyoruz.
Direkt tamir edeyim şunu.
İlk odunumu kırdım. Daha ev de yapacağım. Birinci adımım gelişmek, sonra ev yapmak.
Oo, çok iyi lan. Bir de V S yanında
İkinci bölüm böyle tarla da yapabilirim. Köy falan bulursam. Güzel bir yere ev yaptım. Ev yapmak istiyorum. Şu an ev yapamam. Şu an bayağı bir geçmek istiyorum. Onu
Bilmem bu arada.
videonun diğer bölümlerde yapmak istiyorum. Abone olmayı unutmayın. Abone bu bu kanalı daha beş beş gün önce açtım, yani yeni gibi sayılır. O yüzden bana abone olmayı unutmayın.
Bunları yapmak o kadar uzun sürmüyor.
Taş topluyorum. Taş topladım bakın.
V S'de kullanacağımız Minecraft'ın en güçlü silahlarını topluyorsak bunları da yap.
Ha, taş topladım. Kameram bak zor kırıyor bir şeyleri. Yani siz dikkatli izleyin yani.
Hayır. Abi. Hayır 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 hayır. Abi. Allahu Ekber.
Bayağı bir taş kırayım da. Bir daha maden inmeyeyim taş için.
Az kalsın gidiyordum.
Bakır da var da bakırın. Bu arada bu bizim oynadığımız sürüm. Puncraft onu bilecek. Hatta söylüyorum şimdi yorumlarda falan bunu diye merak edeceksiniz.
Boyunca gereken büyüleri çıkarmak
Yani bu Minecraft'a daha eklenmedi. Hiçbir şey eklenmedi doğru düzgün.
beş ay sonra ekleniyor. İlk önce başka bir Minecraft yüklenip diğer sonraki Minecraft yükleniyor. Koyunu ben bir kılıç yaparak öldüreyim de. Hadi yemeğe de ihtiyacımız var. Yatağa da ihtiyacımız var şu an. O attığım yatak sayılmıyor. Tohumum var. Barkamağının, barkabağının tohumu var. Turta yapabileceğim. Turta için güzel oldu bu. Turta için acayip güzel oldu. Bizim çalışma masası nerede? Neyse bayağı var zaten. Ben evi nereye yapsam? Önce onu düşüneyim de. E ben de ben bir düşüneyim de burayı ondan sonra evi yaparım. Tekrardan çalışma masası yaptım. İzleyin bunu. Bakın. Allah. Reklam. Budur budur. Sen bunu izlerken zaten şimdi atacağım yani bu video bittiğinde. Sonra hemen atacağım. Kendime bir kürek yapayım. Küçük. Bak siz hiç bu böyle kaç budur izlediniz mi? Bu abone beğeni olmayı unutmayın. Niye sessiz dedim anlamadım abone. Videoyu burada durduruyorum. Siz yüzde bir şans ihtimalle abone olmuyorsunuz. Abone yüzde yüz kişiden on yedi kişi bana abone. yüz kişi abone mi? Hayır. Neyse devam edelim. Unutmayın dediğimi. Bakın. Bakın böyle böyle hemen kıracağım. Ne zaman şey videosu gelsin, izleme videosu. Şey izleme. Minecraft'la ilgili. Böyle güzel bir şey izleyeyim mi video? Video izleyeyim mi? Videonun içinde video izleyeyim mi? Yoksa bu sizde de mi kalıyor? Durun. Böyle sizde mi kalıyor? Yoksa bunu nasıl yapıyoruz? Baksanıza. Havada kalıyor. Bunu nasıl oluyor ben ona?
Tam da düşündüğüm gibi oldu. Şu an
Tam oraya yapmayacağım. Oraya yapmayacaktım da neyse. Dur ben bir çalışma masasını alayım da bir daha yapayım. Hatta ben Barta da yapayım bari yapmışken.
Merhaba. Merhaba Kenzi.
Gözlerim bana bağırıdır. Tutmaz bana arındıdır. Abi bana bak. O da bana sakınlık da sormayın. Abi lütfen arkadaş filan demeyin.
Çünkü sen sadece keyfine güvenen biri olarak çok bir hazırlık yaptın.
Neyse. Ana bir tane daha açarım.
Bu son şansım olabilir.
Neyse.
Bu dünyada seni öldürmek olacak Kenzi.
Ben daha kum da yapacağım. Şimdiden bakın acıktım. Şimdi gidiyoruz ev, ev yapmayı. Evi nereye yapsam diye düşünüyorum. Hem evi yaparken zaten
Bak o bebeği çek.
mesela kısa ben güzel bir şey ev yapıp öldüm, daha evi bile yapamadım çünkü eşyamı ayarlıyordum.
O belli de ediyor. Sanırım kıskanıyor.
Yakınıyordum.
Ben iş arkadaşı deyince siz o şeyi tam anlayamadım.
Buralarda durdum bakın.
Pardon, güzel kadın ama.
Şuralarda durdum.
Güzel bulduğunu da söylerim kendisine.
Eşyam setim. Tasarıyor. Ama başlayacağım. İşte bir saat.
Belki de şey için kıskanıyordur.
Ha bu düştüm.
Ne için?
Yok be, şimdi şaka yapacaktım da kızarsınız.
Yapın ya. Kızmam gerçekten. Yapın yapın. Gönderin gelsin.
Yaşları yakındır diye kıskanıyordur diyecektim.
Tebrik ederim ya. <laughs> Ayşe Hanım, sizin diliniz de pek sivriymiş. <laughs> Başka şakanız var mı? Benle ilgili olabilir, Ceren'le ilgili olabilir.